Efendim herkese merhabalar. Euroleague sezonunun ilk haftası fikstürüyle efendim karşınızdayım. Basketbol sanatının tahmin kuşağının yeni bölümüne ve Euroleague özelinde ilk bölümüne hoş geldiniz. N B A için tabii ki geri sayım sürüyor. Yaklaşık yirmi günlük bir süremiz kaldı N B A'ye. Gün sayıyoruz efendim. Geceleri ben Minnesota, New York diye sayıklayarak uyanmaya başladım. Ama Euroleague sezonunun dediğim gibi ilk fikstürünün ilk haftasının yayınıyla, tahminleriyle efendim karşınızdayım. Güzel tahminlerim var. Ee, tabii ki baştan şunu söyleyeyim bu arada, yayına o şekilde giriş yapmış olalım. İlk hafta olması itibariyle evet e, takımlara hazırlandım. Takımlar kadrolarını güçlendirdiler vesaire veya zayıflattılar. <laughs> E, ama ilk hafta olması sebebiyle enteresan sonuçlar çıkabilir. Bu hafta özelinde çok da e, bahislerimizi yüklü yüklü yapmayalım. Biraz daha e, sakin kalmanızı efendim tavsiye edeceğim. Çünkü biraz takımları en azından bu hafta veya haftaya da e, takımları bir izleyip görmek gerekecek. Biraz daha genelde bildiğiniz gibi takımlar sezon başlarında düşük viteste geçmeyi tercih ediyor. Genelde akıllı takımlar bunu yapıyor. Büyük takımlar bunu yapıyor. E, tabii ki Real Madrid geçen sene buna cevaben işte o zaman Real Madrid'in geçen seneki o işte on altıya on yediye birlik <laughs> başlangıcı neydi diye sorabilirsiniz. Evet ama o inanılmaz bir kadrosu vardı Real Madrid'in geçen sezon. E, her zaman olacak bir şey değil o Euroleague özelinde. Çünkü aynı anda işte arada çift maç haftaları, lig fikstürleri falan derken Real Madrid'in geçen, geçen sezonki kadrosu hem çok rotasyon çeşitliliği bakımından zengindi hem de gayet kaliteli oyuncuları vardı. Tabii bu sezon yok demek değil ama e, bu sezon biraz daha zayıflayan bir rotasyonu var Real Madrid'in. Birkaç tabii işte emekli olan, yani gerçi maça gelince anlatalım bunları. Efendim hoş geldiniz sezonun ilk yayını. Ee, çok heyecanlıyım gerçekten. Geçen sezonun Euroleague konusunda iyi geçirmiştik. Hem kendi şahsi yayınlarım hem de beraber Adamın Gol Yiyor T V'den Mutlu, çok değerli dostumla ortak yaptığımız yayınlar çok güzel tepkiler de almış. Çok güzel bir ortak kitle oluşturmuştuk. Umarım yeniden tekrardan sizleri de kanalımda ağırlayacağım diyelim. Basketbol sanatına hoş geldiniz efendim. Hemen şundan bahsedeyim. Geçen sezon bildiğiniz gibi Mamba Akademi diye bahsettiğim bir yurt dışı iddaa grubumuz vardı. Bu yurt dışı iddaa grubumuzu e, YouTube üzerinde efendim kapattık. Faaliyetine son verdik. Aynı grubu efendim Telegram üzerine taşıdım. İletişimin en azından daha kolay olabilmesi için. Sürekli çünkü YouTube'u aç bak, işte bildirimleri kontrol et vesaire biraz daha zorlayıcı işler. E, Telegram üzerinden efendim daha aktif olabilmek adına bu grubu Telegram üzerine taşıdım. Keza bir de yurt dışı grubu kurdum efendim. İddaanın işte M B S saçmalığına maruz kalmadan Oranların da tabii daha yüksek olmasını kullanıp avantaja çevirdiğimiz efendim bir grup diyelim. E, gelmek isterseniz efendim, bilgi almak isterseniz tabii ücretli gruplar, fiyat bilgisi almak isterseniz de efendim en üst yoruma sabitlenmiş yorumdaki işte linklerden hem Telegram hem de Instagram linklerimi, keza aynı pasajı da videonun açıklamalar kısmında da bulabilirsiniz efendim. Umarım her şey çok güzel olacak. Gruplarımızı dediğim gibi açtım. Sizleri beklerim. Bana hiç çekinmeden kendinizi rahat hissedebilirsiniz efendim. Gecenin beşinde de olsa yazabilirsiniz. Ben çünkü gördüğüm saatte size hemen <laughs> dönüş yapacağım. Efendim başlayalım ufak ufak. Sezonumuz hayırlı olsun. Fener, yani şunu da söylemiş olayım. Dün genel bir sezon değerlendirmesi yaptığım, sezona ön bakış attığım yayınım YouTube üzerinde yerini aldı efendim. Temsilcilerimiz tabii ki Fenerbahçe ve Anadolu Efes, Efes Pilsen ağırlıklı bir yayın oldu. Ama Euroleague'de yer alan bütün takımları inceledim efendim. Transferlerine gelen giden, işte koç değişiklikleri vesaire, bu takım nasıl oynar, nereye hedefler vesaire. E, o yüzden özellikle tabii Fenerbahçeli ve e, Efes Pilsenli işte kardeşlerimi, abilerimi, dostlarımı e, bekliyorum efendim. Bir önceki yayını eğer görmediyseniz. E, o çünkü yayın değerli, yani sezon atıyorum bundan iki ay üç ay sonra da bile, bile değerli olacak. E, takımların en azından kadrosunu bulabilmek, bilebilmek ve geleceğe işte yönelik tahminler içermesi sebebiyle değerli olacak diyelim. E, başlayalım efendim. Tekrardan hayırlı olsun. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Gerçekten özlediğim andı. Duygulandım efendim. Birazdan ağlama ihtimalim var. üç saniye sonra bir anda ağlamaya başlıyormuşum. Efendim ilk maçımız, e, sezonun ilk maçı Alba Berlin kendi sahasında Berlin'de, Almanya'da son şampiyon Panathinaikos'u ağırlıyor. Son şampiyon efendim sezonu ilk maçta açıyor. Alba Berlin'den başlayalım. E, ya özellikle geçen sezon, tabii ki son sezonlarda her zaman kötü bir takım hüviyetindeydi ama işte Luke, Luke Sikma gibi oyuncunun ayrılması, işte atıyorum Maodo Lo'nun işte ayrılması vesaire, bu, bunun gibi e, yerini dolduramadıkları birçok rol veya yıldız oyuncularının ayrılmasıyla beraber yerlerini de telafi edemediler ne yazık ki ve yani çok düşük e, profilli ve çok düşük yetenek baremli bir takım olarak karşımıza çıkıyor Alba Berlin. Geçen sezon da zaten çok berbat haldeydiler. E, bu sezon da yani aman aman e, ekleme yaptıklarını söylemek güç. E, şunu söyleyeyim sizlere. Yani Alba Berlin özelinde bildiğiniz gibi yani çok bir ekleme yok zaten. E, önemli işte yani önemli oyuncular ayrıldı. Birkaç e, yerel işte Almanya Ligi'nden B B B, B B L, Bekobas, e, Bundesliga'dan eklemeler yapıldı ama yine çok yetersiz bir kadroya sahip olduğunu söylemekte fayda var. E, tabii ki her zaman oldukları gibi, olduğu gibi kulüp kültürleri efendim bildiğiniz gibi tempolu oyun, hızlı oyun, akışkan oyun, bol tempo, koş koş. E, Almanya Bundesliga'da hatta başladı, ikinci haftası sona erdi. Deplasmanda Hamburg'a doksan yedi seksen mağlup oldular. İç sahada ise Oldenburg'u, ki bu sezon Oldenburg muhtemelen e, iyi bir yerde olacak. Birkaç sezonluk aranın ardından e, iç sahada Alba Berlin yüz beş yetmiş, otuz beş sayılık farkla ve yüz beş atarak mağlup etti. E, yine tempolu oyunlarını sürdürüyorlar. Son şampiyon Panathinaikos ise yani Panathinaikos hakkında denecek çok şey var. E, ama tabii hızlı geçmeye çalışacağım. Şöyle son şampiyonlar bildiğiniz gibi Er-, e, Ergin Ataman takımın dipten alıp iyi eklemelerle özellikle Kendrick Nunn'ın da gelmesiyle beraber müthiş bir takım kimyası şampiyonluğa kadar götürdü ve kimsenin beklemediği inanılmaz bir başarıya imza attı. Bu sezon back to back için üst üste ikinci şampiyonluk için geliyorlar ama bu sezon Euroleague çok çok daha güçlü. Zayıf daha zayıf, güçlü daha güçlü. Biraz daha kapitalist sisteme uyum sağlayan, beni de üzen bir durum ama e, genel yani insanları üzecek bir durum. Bir basketbol seyircisi e, gözünden, penceresinden bakarsak ama biraz daha kapitalist sisteme evrildik. Güçlüler daha güçlü. Olympiakos güçlendi. İşte e, zamanı gelince konuşacağız vesaire. E, Kızıl Yıldız güçlendi. Partizan güçlendi. Ama zayıflar da daha zayıf. İşte Asvel daha zayıf oldu. Alba daha zayıf oldu. Virtus Bologna daha zayıf oldu. E, Maccabi baya baya zayıf oldu. Geçen sezon çok çok iyiyken yıldızlarını kaybedip baya baya zayıf oldu. Bu bilgiler efendim geçen yayında var. Yine tekrardan girmiş olmayayım. Tabii bende de bir yeni sezon coşkunluğu var. Bütün, bütün bilgileri böyle saçmak istiyorum. <laughs> Efendim Panathinaikos'tan bahset e, diyorduk. Kadroya tabii önemli, yani yıldızlarla dolu o kadroya önemli eklemeler de yapıldı. Bildiğiniz gibi temsilcilerimiz zaten N B A üzerinde oynayan oyuncularımız Cedi Osman ve Ömer Faruk Yurtseven eklemeleri yapıldı ki önemli eklemeler Euroleague bazında. E, onun dışında bir de Maccabi'nin geçen sezonki başarısında veya İspanya milli takımında da bayağı iyi oynuyor zaten. Lorenzo Brown eklemesi yapıldı. E, Panathinaikos bu sezon bir hücum çılgınlığı tadında bir sezon geçireceğini düşünüyorum efendim. E, bu ağızda <laughs> bol bol sayı tadı bırakacaktır diye düşünüyorum. E, ben bu maçta yani Alba Berlin'den bahsettik zaten. Panathinaikos'un böyle hücum resitali sunduğu, yani çok da hazır değiller. E, Süper Kupa maçında Olympiakos'a kaybettiler bir sayı farklı ama ne olursa olsun o maç bile bu arada bayağı yüksek sayıya çıktı. E, ben bir şekilde yani çok zorlanmadan da belki ilk yarı biraz zorlanır. Bilemiyorum ilk hafta olması itibariyle ama Panathinaikos'un bu deplasmanda galip gelmesini bekliyorum ama Panathinaikos'a oran yok. E, oranı ne şekilde alabiliriz? Dediğim gibi tempo şeklinde alabiliriz efendim. Tempo, tempo, tempo. <laughs> E, bu iki takımın mottosu bu olacaktır. Çok büyük ihtimalle bu maçta. E, benim bu maçta kompakt combo bir tercihim olacak. İddaa nokta com üzerinde paylaşıyorum. Tekel e, şirketimiz. Başka e, şirketimiz yok. Tek yasal şirketimiz İddaa nokta com. Ne yazık ki. E, oranlar o yüzden tabii diğer sitelere göre yüksek ama yine Avrupa'ya, yurt dışına göre düşük. E, o, ama oradan paylaşıyorum bildiğiniz gibi. E, İddaa nokta com üzerinde efendim Alba Berlin Panathinaikos maçının e, maçındaki tercihim maç sonucu iki ve yüz altmış iki buçuk üstü olacak. E, İddaa nokta com üzerinde yine tekrardan söylemiş, belirtmiş olayım. bir seksen sekizlik bir oran var. Bu combo bahisi maç sonucu iki ve yüz altmış iki buçuk üstü bahisini değerlendirebilirsiniz. bir seksen sekiz neredeyse bir doksana yakınsayan bir oran. Bence tatmin edici, yeterli bir oran. yüz altmış iki çok çok az bir barem değil bence. Geçilebilecek bir barem olduğunu ifade edeyim tekrardan diyelim efendim. Geçtik bir sonraki maçımıza, biraz daha hızlanayım. Çok uzun bir yayın olmasın. Ee, bir sonraki maçımız akşam saat sekizde üç Ekim. Akşam saat sekizde efendim Monaco Milano.
Efendim şöyle başlayalım. Monaco'da e, geçen sezon iyi bir başarı elde edildi. Evet. E, sonu tabii şampiyonluk olmadı ama bütçe, eldeki bütçeyle, eldeki kadroyla yapılması gerekenler yapıldı ve yani yap, yap, yapılabilecek potansiyelin de maksimumuna bence ulaşıldı geçen sene Monaco için. Bu sezon tabii önemli hamleleri var. Fenerbahçe'den Nick Calathes eklemesi yapıldı ki Nick Calathes bildiğiniz gibi e, çok iyi bir oyun kurucu, çok yani doğal bir oyun kurucu, doğal bir pasör, e, çok zeki bir oyuncu. Monaco'nun seviyesini arttıracaktır. Yanında da yine Mike James olmaya devam edecek zaten iki numara pozisyonunda. E, yine hani önemli bir ekleme, yine Fenerbahçe'den Papagiannis eklemesi yapıldı ve temsilcimiz efendim yine Panathinaikos'a giden Cedi Osman, Ömer Faruk Yurtseven gibi N B A'yi boşaltmaya devam ediyoruz. Temsilcimiz Furkan Korkmaz. İşte başarısız geçen, yani rezalet bana göre kendini hiç geliştiremediği için son sezonlarda özellikle rezalet geçen sezonların ardından tabii son sezonları katıyorum buna. E, yoksa işte ilk iki sezon, sezonunda belli yerlerde ışık veriyordu ama ne yazık ki e, o ışığı kaybetti. Gelişimi sekteye uğradı e, ve Avrupa'ya dönme kararı aldı Monaco'ya. Tabii Monaco'da kendini bulabilecek mi, bulamayacak mı? E, tabii ki N B A'ye göre Euroleague çok daha düşük bir seviye. Oynanan basketbolun kalitesi itibariyle, yetenek seviyesi itibariyle ama e, bir şekilde Furkan bence Avrupa'ya dönmenin bir rahatlığını yaşayacaktır diye düşünüyorum efendim. Kendi kıtasına dönmenin rahatlığını yaşayacaktır. E, buradan şuna bağlayacağım. E, artık Milano'ya geçelim. Milano efendim Ettore Messina yönetiminde. E, yani çok aşırı hamle yapmadılar. İşte Zach LeDay eski oyuncuları geri döndü. Maccabi'nin başarısında önemli bir etken olan Josh Nebo eklemesi yapıldı. İşte eski Beşiktaş'ta da forma giyen David McCormack eklemesi yapıldı. Pivot. E, sanırsam Duke çıkışlı kolej N B A, e, N C A A'de Duke çıkışlı David McCormack eklemesi yapıldı ve hani fena bir kadro değil Milano. E, bu iki takımın bu arada sezon planlamalarından bahsettim bir önceki yayında. Onu da söylemiş olayım. E, ben bu maçta Milano'nun başında e, bildiğiniz gibi zaten Ettore Messina var. Kurt koç ama biraz artık kurt kocamış, <laughs> kocayan bir kurt. E, çok fazla set seven, işte takıma hızlı hücum ettirmeyen, yirmi dört saniyenin tamamını kullandırmaya çalışan bir koç. E, hiç de sevmediğim bir koçtur. Hani Milano'nun yıllardır zaten büyük bütçelere rağmen başarılı olamamasının en büyük sebebi bu koçtur ama ne hikmetse Erik ten Hag gibi, <laughs> Manchester United'daki Erik ten Hag gibi e, bu adamın da bu kocamış kurduğunda sözleşmesi sürekli yenileniyor efendim. Niye olduğunu bilemiyorum ne yazık ki. E, tempoyu düşük tutacaktır. Temponun düşük olması Milano'nun ana amacı olacaktır bence. Keza Monaco'da yarı saha takımı. E, ben bu maçta hem de sezonun ilk maçı olması itibariyle temponun akıl almaz bir şekilde yükselmesini beklemiyorum. Oyuncular zaten şu anda en keskin hallerinde, en sharp hallerinde değiller. O yüzden ben e, bu maçta alt tercihine gideceğim. Monaco Olimpia Milano maçındaki tercihim yüz elli beş buçuk baremden alt olacak. İddaa nokta com üzerinde bir elli altılık oranı var. yüz elli beş buçuktan efendim alt olacak. Geçtik efendim bir sonraki maçımıza. Žalgiris Kaunas Barcelona ile oynuyor kendisi aslında. Akşam saat sekizde başlayacak. üç Ekim akşamında bu maç. E, Žalgiris Kaunas efendim İki sezon önce Final Four'un kendi sahalarında Žalgiris'te oynanacağı sezonda biraz daha düşük bütçeye rağmen çok iyi oynamıştı. Ama geçen sezon çok etkisiz kaldılar. Zaten hep bildiğiniz gibi düşük bütçeyle hareket eden, düşük bütçeyle oynayan bir takım. Çok büyük bütçeler ayırmayan bir takım basketbola ama her zaman o ateşli seyircisi, zaten Litvanya bir basketbol ülkesidir. Keza yanındaki Letonya komşusu. Herkes basketbolun içine doğar. Çocuk, ana spor basketboldur. Bizde olduğu gibi futbol değil. Ee, o yüzden yani altyapı hep çalışmaya devam ediyor. Düşük bütçelerle iyi işler başaran bir takım. E, tabii çok ekleme yapmadılar. Hani önemli eklemeleri olduğundan bahsedemeyiz. İşte eski iki sezon önce Manresa'nın yıldızı, İspanya Ligi'nin yıldızı Silvan Francisco ve e, yine eski oyuncuları Ignas Brazdeikis eklemeleri yapıldı. E, düşük bütçeli bakalım ne yapacaklar. Barcelona cephesinde ise onlarda da çok enteresan e, hamleler yaşanmadı. Koç tabii yani müthiş kepaze geçen <laughs> kepazelikle dolu, rezillikle dolu sezonun ardından koç kovuldu. Juan Carlos Navarro sonunda koç Grimau'yu kovdu. E, eski Baskonya koçu Peñarroya takımın başına geçti ve ben Barcelona'ya dokunabileceğini düşünüyorum. Sevdiğim iyi bir koçtur. Hücum basketbolunu benimsemiş, embrace etmiş bir koçtur. E, eklemeler var tabii Barcelona cephesinde. En büyük ekleme tabii ki Kevin Punter. Bildiğiniz gibi Partizan'ın e, shooting guard'ıydı, şutörüydü. E, top elinde, topsuz fark etmez. Gayet iyi bir oyuncu. E, dediğim gibi Punter eklemesi var. Onun dışında işte Justin Anderson, e, uzun Youssoupha Fall ve son olarak da Chimezie Metu N B A'den N B A patentli oyuncu eklemeler yapıldı. E, Barcelona'nın ben koç tabii Peñarroya, Peñarroya sebepli e, hücum takımına dönüşebileceği kanaatindeyim efendim bu sezon özel, özelinde. Keza Kevin Punter eklemesi de bunu destekliyor. Yine e, kısa kısmında önemli oyuncuları var. Kısa rotasyonunda. E, ben bu maçta efendim ya Žalgiris içeride çok tempoyu düşüren, düşüren bir takım değil. Yani deplasmanlarda tempoyu düşürmeyi seven bir takım. Ben bu maçta Barcelona'nın e, yüksek skorlara çıkabileceği kanaatindeyim. Takım sayı Barcelona cephesinde üst düşüncem var efendim. Onu da hemen söyleyeyim. Žalgiris Barcelona maçında deplasman yetmiş sekiz buçuk üstü İddaa nokta com üzerinde efendim bir kırk sekiz oranı var. Yani Barcelona bu maçta minimum yetmiş dokuz sayı ve üzerine ulaşır demek bu bahis efendim. E, bence Barcelona minimum sekseni görecektir bu maçta. Görmeli bu hücum kadrosuyla, bu koç ile e, hücum takımı oluşacaktır bence. Benim görüşüm e, bu şekilde efendim. Bir iki ay sonra gelip beni <laughs> takdir ederseniz haklıymışsın falan diye. Bu arada efendim e, yeri gelmişken şunu da söylemiş olayım. Grup konusunu, ücretli gruplarımız konusunu başta konuştum. Videonun açıklamalar kısmındaki o e, sen parça parça bölüyorum ben. Oradan bakabilirsiniz. Onun dışında lütfen e, kanalımda bir izlenmelerde sorun var efendim. Lütfen beğeni atmayı, yorum atmayı, arkadaşlarınıza önermeyi e, unutmayın. İhmal etmeyin efendim. Desteğinizi esirgemeyin. Ben bunlara talibim. E, destek gelmezse çünkü ben YouTube üzerinde yok olmaya mahkumum efendim falan diye böyle bir ajitasyon.
<laughs> Ama e, bu da yanlış kullanılan bir kelime. Kullandığım için hemen bir e, altını çizmek istediğim bir pasaj olarak paylaşayım. Ajitasyon olarak acı, bayağı acı, işte biber acısı gibi ajitasyon olarak kullanıyor insan ama ajitasyon aslında J ile efendim. Efendim geçtik bir sonraki maçımıza. Bayern Münih kendi sahasında Real Madrid'i ağırlıyor. Şöyle efendim, bu maçı hızlı geçeceğim. Bayern Münih'te çok önemli eklemeler yok. Ee, işte Shabazz Napier ve Almanya Ligi M V P'si Oscar da Silva eklemeleri yapıldı. Ee, bu maç bu arada Bayern Münih'in yapılan yeni e, salonunda oynanacak. O yüzden enteresan, güzel, güzel bir atmosfer olacaktır. Real Madrid böyle atmosferleri sever, deplasmanında olsa. E, Real Madrid cephesinde ise e, az önce de girişte bir pasaj olarak belirtmiştim, ortaya atmıştım. İşte Rudy Fernandez'in emekliliği var, Sergio Rodriguez'in emekliliği var. Sergio Llull takımda kaldı kaptan. E, soyadında dört tane L, bir tane U olan kaptan takımda kaldı. Onun dışında yani çok da önemli eklemeler yok. Kısa rotasyonda işte oyun kurucu olarak Andreas Fedis geldi. Xavier Rathan-Mayes geldi. Ee, onun dışında işte Ibaka Bayern Münih'ten ekleme yapıldı. N B A patentli eski oyuncu. Yine eski oyuncuları Real Madrid'in kendi oyuncusu Usman Garuba takıma geri döndü. Sakattı ama iyileşti haberi çıktı. Ee, bu maçta herhalde oynayacak gibi gözüküyor. Ben bu maç lafı çok uzatmayacağım. Bayern Münih kendi sahasında yani çok tempoyu düşüren bir ekip değil. Ee, ki takımın başına da Alman takımın başındaki Gordon Herbert geçti. Hücum koçudur kendisi. Hücum tempo yapmayı, hücum etmeyi sever. E, Real böyle deplasmanları sever. Hücum takımlarını sever. Ben e, Real Madrid'in bu deplasmanda Real Madrid'in e, deplasman sayı üst baremlerini en azından minimum baremden geçeceği kanaatindeyim. E, buradaki tercihim de akşam saat e, hemen paylaşayım. yirmi bir kırk beşte başlayacak olan bu müsabakadaki tercihim deplasman seksen bir buçuk üstü olacak efendim. Yani Real Madrid seksen bir buçuk sayıyı geçer. Minimum seksen iki ve üstü atar demek bu bahis. İddaa nokta com üzerinde efendim bir kırk dokuzluk bir oran var. bir elliye yakınsayan bir oran. Bence güzel, hoş bir oran efendim. E, alınabilir, değerlendirilebilir. Bence seksen iki sayıyı minimum görecektir Real, görmeli. Efendim geçiyoruz bir sonraki maçımıza. Temsilcimizin maçı efendim hoş geldi. İlk Euroleague fikstüründe haftasındaki ilk temsilcimizin maçı Fenerbahçe Olympiakos efendim. dört Ekim Cuma günü oynanacak olan müsabaka e, dev maçla başlıyor. Türk-Yunan maçı Fenerbahçe Olympiakos ile başlıyor. E, Olympiakos'tan başlayalım öncelikle. E, temsilcimize son geçelim ve biraz daha kısmen geniş konuşurum efendim. Gerçi çok geniş konuşmayacağım çünkü dünkü yayında Fenerbahçe'yi baya baya on dakikaya yakın konuşmuşum. Onu sonradan fark ettim. Bayağı dilim açılmış. <laughs> E, efendim Fenerbahçe'de şöyle. Şöyle yani çok e, kadroda işte devinim olduğunu söyleyemeyiz. E, ama tabii önemli ayrılıklar yaşandı. İşte önemli bir iki transfer var. Bonzie Colson'ın gelişi Maccabi'den çok değerli bir transfer.
olarak görülebilir. İşte pivot rotasyonuna dün tabi uzun uzun, uzun açıkladım. Şimdi çok açıklamayacağım. Khem Birch, işte Boban Marjanovic eklemeleri yapıldı. Bunlar tabi fena olmayan isimler ama e, istikrarları bakalım ne durumda olacak göreceğiz efendim. Oyun kurucu rotasyonu için tabi bir pasör, bir saf oyun kurucu şu an yok takımda. Wade Baldwin eklemesi yapıldı. Yine Maccabi'nin geçen sezonki en iyi oyuncusu. Maccabi'nin M V P'si olarak lanse edebileceğimiz bir isim. Çok değerli tabii. Bu Fenerbahçe'nin hücum takımı olma yolunda daha yüksek skorlara çıkabileceği konusunda bu sezon özelinde bize fikir veren bir şey. Ama tabii pasörleri yok. İyi bir doğal bir oyun kurucu yok. İşte Artur Jagars çok ne kadar bu seviyenin oyuncusu o bile tartışılıyor hala. Olympiakos efendim geçen sezona kıyasla baya baya güçlendi. Panathinaikos bu kadar güçlüyken, Euroleague'de kazanmışken kesenin ağzını, musluğu açtılar efendim ve e, Bartzokas'ın eline inanılmaz bir kadro teslim edildi. Onu da hemen şöyle paylaşayım. E, Luka Vildoza eklemesi var, işte Tyler Dorsey eklemesi var, N B A patentli e, Evan Fournier eklemesi var. Bunlar çok değerli, çok önemli efendim eklemeler. E, kadro zaten çok iyiydi. Yani çok geniş bir kadroya ulaştılar şu anda ve e, gümbür gümbür gelen bir Olympiakos var. Bu sezon ben dünkü yayında da söyledim. Olympiakos'un hani minimum Final Four bence garanti. E, şampiyonluk veya final bile bence olabilir. Olabilir yani şimdiden söyleyeyim. Sak- çok ağır sakatlıklar falan yaşamazlarsa ki e, rotasyonları o kadar geniş ki yani sakatlıkları bile kompanse edebilecek rotasyon var. Uzun rotasyonları biraz tartışmalı. O da o kadar da olsun yani o kadar kısaya. E, çok Amerikalı var. Çok işte Evan Fournier Fransız var. E, Evan Fournier bu arada bence iyi olacaktır. Çünkü doğal bir şutör, doğal bir skorer. E, bakalım. Yani Fransa milli takımını bile bayağı taşıdı efendim. Taşıyor hala. E, şöyle hafta sonunda onlar da e, şeyi yenmeye başardılar, Panathinaikos'u. Tabii önemli bir galibiyetti. Yani takım iki takım da çok hazır gözükmedi ama Süper Kupa maçında Panathinaikos galibiyetiyle kupayı kazandılar. Yani efendim şöyle söyleyeyim. Bu arada Fenerbahçe'de Efes'e e, niye olma yani niye olduğunu bilmediğim şey. Dün birkaç tahmini tabii yayında paylaştım ama niye olmadığını bilmediğim bir şekilde e, eski işte Abdi İpekçi spor salonunun yerine yapılan Basketbol Gelişim Merkezi şu an ismindeki e, spor salonunun açılışında, salonun açılışında e, seyircisiz oynanılan maçta Fenerbahçe mağlup oldu. Efes Pilsen, e, Anadolu Efes kupayı kazandı ama yani niye seyircisiz olduğu kısmı ilginç. İşte Cumhurbaşkanı ve e, Hidayet Türkoğlu, T B F Başkanı oraya gitmiş. Hani niye olduğunu bilemiyoruz. Bir sonra kalabalık oluştu herhalde, davetliler falan bir anda kapıda davet dağıtıldı veya işte günler öncesinden belki evlere. Ama bilet satışı yapılmadı mesela. Ben o maça gitmek istiyordum. Ee, ama olmadı ne yazık ki. Yani bu da tabii kötü bir şey. Salon açıyorsunuz, bilet satmıyorsunuz falan böyle. Davetler geliyor. E, böyle biz çalalım, biz oynayalım falan gibi. Üzücü, üzücü. Neyse efendim. Neyse konumuza dönelim.
Yani şöyle söyleyelim, e, Olympiakos'un kadrosu itibariyle ben Fenerbahçe'nin önünde olduğunu söyleyebilirim bu sezon özelinde, ama tabii Fenerbahçe'nin iç saha avantajı olacak, etkili bir seyircisi olacak. E, ama yani Efes maçında da gördük ki Fenerbahçe çok hazır gözükmüyor. E, Olympiakos'u bir tık daha hazır buldum ve kadrosu çok çok daha iyi bence. E, ben Olympiakos'un bu deplasmandan e, en azından hani kaybetse bile belirlenen handikaplar doğrultusunda handikapların içerisinde kalacağı kanaatindeyim. E, benim buradaki tercihim Fenerbahçe Olympiakos müsabakasında tercihim artı beş buçuk handikaptan iki olacak. İddaa nokta com üzerinde efendim bir kırk dörtlük bir oran var. Yani bu bahis ne demek efendim? Olympiakos maçı kazanabilir. Kaybetse bile maksimum beş sayı fark yiyebilir. Demek efendim yani en, en kötü son topa gider ve bence Olympiakos handikapta kalır ama bence maçı bile kazanma ihtimali var Olympiakos'un. iki sıfır bir oranı var şu anda. Bunu da ples olarak atmış olayım. Böyle ortaya bir bırakmış olayım. Tebrik edersiniz. Bu bahis alıp kazanan olursa gelsin yazsın efendim yorumlarda. Tebrik edeceğim. Efendim bir de şöyle bir e, kampanya var. Onu da hatta paylaşmış olayım. E, Fenerbahçe Olympiakos maçı için şöyle bir kampanya düşündüm. E, bu maçta toplam kaç sayı çıkacak? Bunu bilen veya kimse bilemezse bu tahmini en yakın, en yaklaşan sonuca, en yaklaşan kişiyi ben e, yurt dışı grubumuzda efendim, ki yurt dışı grubumuzun bir avantajı da bu arada Mamba Akademi, yani iddaa grubumuzu da görüntüleyebiliyorlar. Yani bir gruba katılıp iki grup sahibi olabiliyorsunuz efendim. İki grubu birden görüntüleyebiliyorsunuz. E, ben dediğim gibi Fenerbahçe Olympiakos maçındaki maçında maçta çıkacak toplam skoru, yani atıyorum işte yüz elli sayı mı, yüz altmış mı, o tarz, ondan bahsediyorum. İki takımın toplam attığı skorların toplamını e, direkt işte bilebilirsiniz ya da kimse bilemezse en yakın kişiyi ben grupta efendim bir hafta boyunca ağırlayacağım bedava bir şekilde. E, o kişiyi zaten yorumlarda göreceğim ve e, Telegram üzerinden efendim iletişime geçer benimle. Ama şimdi böyle bir kampanyayı sunmuş oldum. E, hayırlı olsun efendim. Her hafta böyle bir kampanya yapmayı planlıyorum. Yani kampanya dediğim şey yarışma diyeyim. Kampanya yanlış oldu çünkü bir ücret talep etmiyorum. Yarışma olarak ifade etmekte evet fayda var. Doğru. E, tercihimi de yapmışım. Son maçımıza geçtik efendim. Son maçımız Virtus Bologna Anadolu Efes maçı efendim. Şöyle, şöyle ki efendim Bologna tarafından başlayalım. Efes'e en son geçelim. Bologna'da bir geriye gidiş var. Geçen sezon zaten çok iyi başlayan bir takım vardı. İç sahada ligi domine eden bir takım vardı, Euro Ligi, ama ne yazık ki e, ligin sonunda tabii yaş ortalamaları yüksek takım oldukları için düşüş sağladılar ve e, playoff yapamadılar. Playoff'a kalamadılar. E, geçen sezon kadroya bile nazaran daha düşük profilli, daha düşük yetenek baremine sahip bir kadro ile efendim karşı karşıyayız. Bu sezon Bologna'dan çok bir şey beklememek lazım bence. Ee, şöyle yani ayrılan oyuncular var ama işte yerlerine çok yeri olmayan eklemeler yapıldı. Rayjon Tucker eklemesi önemli. İyi bir kısa. İşte e, yine bu yani dört Ekim akşamında oynanacak olan maçtaki rakipleri Efes'in oyuncusu, eski oyuncusu Will Clyburn'un kadroyu kattılar. Biraz da onun eline bağlı olacaklar. İşte Marco Belinelli gibi bir e, yaşlı kurt şutörleri var.
Ama işleri zor. Çok tempolu oyunu benimsiyorlar. İtalya e, Süper Kupası'nda işte Milano ile karşılaştılar. E, Milano'yu kaybettiler. Akabinde ligi açtılar. Ligde de Trapani deplasmanı, lige yeni yükselen Trapani deplasmanında seksen dokuz seksen sekiz kazanabildiler. Sadece bir sayı farkla ve çok tempolu geçti. E, tempolu bir Bologna bu sezon göreceğiz efendim ama savunmaları çok kötü ve yaşlı takımlar gerçekten. Efes ise efendim, e, Efes kısmında beğendiğim transferler var. Yani Fenerbahçe'de olduğu gibi işte Wade Baldwin gibi, Bonzie Colson gibi beğendiğim transferler vardı. Efes kısmında da özellikle Jordan Nwora'ya ben dikkat çekmek istiyorum. Benim yani N B A zaten benim master alanım. Ee, N B A'den çok takip ettiğim bir oyuncuydu ve hani Stanley Johnson da evet N B A'den geldi ama o çok tutunamadı orada. Jordan Nwora ama e, yani N B A'den kontrat da alabilecek bir isimdi. Efes tercih etti. E, gerçekten doğal bir şutör, doğal bir skorer, kalıplı bir oyuncu, iyi savunma yapar, her şeye katar takıma. Önemli o yüzden. E, Darius Thompson'ı merak ediyoruz. Yani geçen sezon işte aldığı kontrata hakaret derecesinde e, fiziken vardı ama ruhen yoktu. Kaybolduğunu gördük Euroleague seviyesinde. Onu göreceğiz. Shane Larkin'in tabii sakatlığından dolayı e, hafta sonu kazanılan Fenerbahçe'ye karşı kazanılan Süper Kupa Cumhurbaşkanlığı Kupası e, da oynamadığını söyleyelim. Onun tabii durumu belirsiz hala ama kısa rotasyonda fena isimler yok. E, dediğim gibi yani çok önemli eklemeler de yapıldı. E, Oturu mesela, yani onu da bir transfer olarak sayabiliriz. Daniel Oturu takımın pivotu. Geçen sezonuna nazaran çok daha iyi gözüküyor. Elijah Bryant e, sezona çok iyi girdi özellikle Fenerbahçe maçında. E, onu da söylemiş olayım. Yani benim bu maçtaki tercihim şu olacak. Çok da artık hani bilgileri paylaştım zaten, uzatmanın alemi yok. E, ben bu maçta efendim yüksek skor bekliyorum. Bologna'nın temposundan bahsettim. Efes zaten tempo yönünde eksik kalan bir takım değil. Evet, sezonun daha başı takımlar çok keskin değil. Oyuncular kendilerini bulmuş değil ama baremi düşük buldum. Bence bu baremden e, aşılacaktır. Çünkü iki takım da tempoya teşne takımlar. Tempoya yatkın takımlar. Benim, benim, benim bu maçtaki tercihim efendim Virtus Bologna akşam saat ondan önce olan maçta Anadolu Efes ile karşılaşıyor ve tercihim toplam yüz elli beş buçuk sayı üstü olacak efendim. İddaa nokta com üzerinde bir elli birlik bir oran var. Yani minimum yüz elli altı sayı görülür diyorum ben bu maçta. E, bu kadar efendim. Toplam altı maçı paylaşmış oldum e, sizlere. iki maçı da e, şu ana kadar gruplara ayırdık. Mamba Akademi ve yurt dışı grubumuz. iki tane ayrı grubumuz var Telegram üzerinde. Onu da söylemiştim zaten. E, fiyat bilgisi almak isterseniz, katılmak isterseniz ulaşabilirsiniz efendim. En üst yorumda veya videonun açıklamalar kısmından beni bulabilirsiniz diyelim Instagram ve Telegram linklerimi. E, efendim izlediğiniz için sağ olun. E, içeriklerimi eğer beğeniyorsanız lütfen like atmayı, yorum atmayı, beğeni atmayı olarak ifade edeyim. Beğeni atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın efendim. Kendinize iyi bakın. Sezonumuz hayırlı olsun, hayırlı olsun. Güzel bir sezon geçsin efendim. Sakatlık bela görmeyelim. E, tahminlerimiz tutsun. Toplam altı tercih paylaştım. Minimum dört hedefim var. E, altıda beş zıplatır. altıda altı ise efendim bir sonraki yayını Zetlin'den falan yaparım. Özel jetinden yaparım falan. <laughs> Miami'de Malibu'mu içerken yayın yapacağım sizlere falan diye.
Efendim tekrardan sağ olun. Bol şanslar efendim. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda görüş, görüşelim. Kendi tahminlerinizi yazın bana muhakkak. Kendinize iyi bakın. Bol şanslar. Esen kalın.